Almanya'da enflasyonun iki bin yirmi üç yılında çift hanelerde kalabileceği uyarısında bulunuldu. Avrupa Merkez Bankası, Alman hükümetinin enflasyonu tetikleyen yüksek enerji fiyatlarını düşürme çabalarına rağmen enflasyonun gelecek yıl çift hanelerde kalabileceğini duyurdu. Almanya Merkez Bankası'nın ekonomiye yönelik Kasım ayı raporu yayımlandı. Raporda üçüncü çeyrekte Alman ekonomisinin büyüdüğü belirtilerek ekonomik faaliyetlerin kış aylarında belirgin bir şekilde daralacağına işaret edildi. Alman hükümeti Rusya-Ukrayna savaşının etkisiyle yükselen doğalgaz fiyatlarını frenlemek için çabalarken raporda bunun gaz fiyatları üzerindeki etkisinin hemen görünmeyebileceğini ve geçici olacağı belirtildi. Raporda enflasyon oranının iki bin yirmi üçün başlarında çok yüksek kalmasının muhtemel olduğuna yer verilerek enflasyon oranı yılbaşından sonra da çift hanelerde kalabilir denildi. Almanya'daki ekonomik gelişme, küresel ekonomideki zayıflamanın ihracata yansıması, yüksek enflasyonun özel tüketimi azaltması, enerji arzındaki belirsizlik ve enerji fiyatlarındaki artış sebebiyle yavaşlarken Bundesbank uzmanları raporda Alman ekonomisi için bu yılın son çeyreği ve iki bin yirmi üçün ilk çeyreği için resesyonu işaret etti. Ülkede Eylül ayında yüzde on olan yıllık enflasyon, enerji ve gıda fiyatlarındaki son yükselişle birlikte Ekim ayında yüzde on nokta dörde çıkarak bin dokuz yüz elli bir yılından bu yana görülen en yüksek seviyeye ulaşmıştı.